Sınırsız para etmek mümkün mü? Herkesin bildiği gibi sınırsız para etmek için bunları topluyorsunuz. Ve bunlar da 80 ve 2000 topluyor. Diyeceğim sınırsız edebileceğim etmek için cağ kullanışı olacak. Nasılsınız? Başlayalım. İlk önce böyle bir alan yapınız. Ve sonra da böyle kasınız. Kastıktan sonra bunları biraz daha kasınız. Sonra iki blok aşağı ininiz. Sonra da böyle yapacağınız büyücü boss'tu. Büyücü boss'a 120 tane hava düşürür. Ve yaptıktan sonra böyle buraya su koyunuz. Ve sonra da buraya su koyduğunuzda ve tabii ki de buna ihtiyacınız olduğunda, bir dakika, ne? Hayır, kaçamazsın. Bu sayılmaz. Ve onu yaptıktan sonra buraya düşecekti. Ve burada da size bulmayacaktı. Kesseniz bile size bulamayacaktı arkadaşlar. Ve sınırsız para toplamanın sadece buna. Arkadaşlar, bunu 120 diye hasınız. Her öldürdüğünüzde size 120 para düşecektir. Kanala abone ol.